Beyefendi hoş geldiniz. Nasıl yardımcı olabilirim size?
Abi hoş buldum, sağ olun. Abi iki kat tuvalet kağıdının uygun fiyatı var mı acaba?
Şey, en uygunu 220 lira kardeşim.
220 TL mi?
Aynen.
Abi çok pahalı diyorsunuz ya. Abi daha uygun yok mu? Tek katlı falan.
Tek katlı 120 lira.
120 TL. Abi o da çok pahalı.
Aynen, altılı.
Ne yaptınız ya?
Ya bize de böyle geliyor beyefendi.
Abi tamam da biz de öğrenciyiz yani abi.
Ya.
Yok mu hiç?
Maalesef.
Abi ben öğrenci evine alacağım da beni yanlış anlama. Abi kart falan istemiyorum abi. Yaprak böyle sadece anladın kafasını alsın şöyle, biz oraya su vururuz şöyle, anladın mı? Kafasını alsın ya. Hijyenik olmasına hiç gerek yok yani.
Anlıyorum beyefendi de. Yapacak bir şey yok.
50-60 lira bir şey yok mu abi?
Yok maalesef yok. 120 lira en düşüğü.
Çok pahalı diyorsun. Abi peki yakınlarda böyle McDonald's, Burger King, bir alışveriş merkezi falan var mı?
Aslında ileride alışveriş merkezi var. 100 metre ileride sağda hemen.
Var mı abi?
Orada McDonald's falan var.
Orada da var.
Aynen.
Abi oranın tuvalet kağıtları nasıl, uygun mu ben böyle? Kaliteli mi? 5 katlı falan.
Uygun uygun.
Uygun değil mi?
Yani uygun.
Bari abi oraya gideyim, orada bedava biliyorsun çünkü öğrencilere.
Yani kardeşim dediğim gibi en ucuzu 120 lira.
Kampanya var. O zaman abi oraya gideyim ben. Çünkü orada ücretsiz kampanya var biliyorsun McDonald's falan.
Sen bilirsin. Evet.
Peki abi. Kolay gelsin, sağ olasın.
Rica ederim.